Valla başta küçük meydan okumalarla başladı. Minik minik elektrik vermeler, yok yosun yemeler filan.
Alo, YouTube mu? Bir telefon üfler misiniz? Bu challenge videoları neden bu kadar çok izleniyor? Bilmiyorsunuz. Peki bu olayı Türkiye'ye getiren kim? Bir saniye yazıyorum adresi. Bir dakika. Baker Street, Westeros Mahallesi, Orta Dünya. Ha, bu mahallenin muhtarlarının çekildiği yer mi burası? Teşekkürler, sağ olun, iyi günler. Mediakraft nerede biliyor musun? Ne oluyor ya? E, Mediakraft nerede acaba biliyor musun? Aa, bu da kaçtı. Aa, burası herhalde. Burası tamam, bulduk. Bakalım niye herkes kaçıyor.
Daha fazla challenge yapmak istemiyorum.
O, ne oluyor be? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bu ne ya? Merhaba.
Oha, çok güzel olacak arkadaşlar. Biraz da...
Bunlar ne ya?
Oo!
Ne yapıyorlar bunlar? Merhaba.
İnsan geldi oğlum. İlaç dokundu bize galiba. İnsan mı lan bu?
Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsunuz? İçmeyin sakın. Lütfen yapmayın lütfen.
Biz challenge yapıyoruz.
Lütfen bana bir anlatır mısınız?
Kıvamına dökeyim. Evet evet dök.
Tamam.
Aa, o çok güzel, evet.
Lütfen, lütfen.
O çok güzel oluyor.
Hayır. Tamam, bana bir anlatın şimdi. İşin doğrusunu anlatın. Ne oldu size?
Melih bize bunları yaptırıyor işte. Böyle aylardır kapattı bizi. Challenge yapıyoruz biz.
Hep o Melih. Hayır. Bunlar ne ya? Oha diyorum ama ya.
Demek kaşındın, canına susadın ve benim challenge kurbanlarımın arasına katılmaya geldin.
Yok ya, meraktan geldim ben. Saldım o garibanları aşağıdakileri. İlaç içeceklerdi, bilmem ne sulu bir şeyler. Durmadan challenge yapıyorlar. Ne yapıyorsun sen onlara? Karanlıkta dura dura iyice ruhi çenete falan benzemişler.
Ne demek saldın ya? Ben onları buraya toplamak için neler çektim biliyor musunuz? Ya abi mızıkçılık yapıyorsunuz ya. Niye salıyorsun abi adamları ya?
Vallahi Melih delirdiği için soramadım da bizim bu challenge sevdamızın nedeni merak galiba. Nereye bakıyorsun sen ya? Merak bu. Acaba yapabilecek mi? Merak ettiğimiz şeyin sonucunu öğrenince mutlu oluyoruz. E tabi bunun bir sonu olması lazım. Gördünüz hallerini. Şu kaşlara bak, Allah kahretmesin. Peki bu challenge saplantınız nasıl başladı Melih Bey?
Valla başta küçük meydan okumalarla başladı. Minik minik elektrik vermeler, yok yosun yemeler filan. Sonra bunlar kesmez oldu. Gittikçe işler büyüdü. Etrafımda challenge edecek kimse bulamadım. <laughs> Hiç arkadaşım kalmadı. İnsanları challenge'larla ya küstürdüm ya da kusturdum. Ama yine de istersen doksan altı saat hiç uyumama challenge yapabiliriz biliyor musun? Ya da atıyorum yastık yeme challenge falan da yapabiliriz. Domates challenge yapalım.
Anlıyorum ben.
Ayran challenge var. Biz de challenge yapmalıydık da. Tsubasa challenge yapalım. Pokemon challenge yapalım. Yapalım işte bir şey.
Challenge iyi bir şey aslında. Challenge olmazsa gelişim olmaz. Her şey Ice Bucket Challenge'la başladı. Ondan sonra bu kadar meşhur oldu. Ne bu abi challenge challenge?
Challenge nedir?
Ya git buradan ya. Ha, meydan okumaymış. Meydan okuma mı? Anamı seven ben, babama saygı duyan ben, kız kardeşimi bakkala yollayan ben. Ulan ben adamın gazhanesinden girer, şişhanesinden çıkarım. Hey! Ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım be.
Merhaba arkadaşlar, bugün Hilal'le beraber kuşbaşı challenge yapacağız. Aynı bu kuşbaşı gibi Hilal beni birazdan doğrayacak sanırım. Hı. Ne oldu? Hilal, emoji challenge yapalım mı? Bak ben bunu gösterince sen bunu yapacaksın bak. Yap şimdi suratını böyle. Heh. Sonra da bok gibi yap suratını. Arımaya challenge'ı vız derken bak nefes almayacaksın. Vız de nefes almadan ama vız bir dakika boyunca. Hah, arada dönmen lazım öyle. Dönmen lazım. Dön. Dön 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 dön. Hah. Ağlayan tavuk challenge bak. Bir, iki. Ben kazandım. Ben kazandım ha.
Melih ben burada kaldım.
Bir şey olmaz ya. Uçurumdan atlama challenge yapıyoruz. O kadar olacak. Bir dakikadan en fazla kim düşecek? Bir, iki.
Melih!
İyi iyi bir şey yok. Aldınız mı hepsini? Tamam. Aşağıda görüşürüz.